Dünyada ve ülkede neler oluyor? Anında öğrenmek için abone ol ve videoyu beğen. Ukrayna ve Rusya Karadeniz'de ateşkes antlaşmasına vardı. Kemal Kılıçdaroğlu, Ekrem İmamoğlu'nu ziyaret etti. "Ben onların yanında olmaya her zaman devam edeceğim." dedi. Devlet Bahçeli'nin entübe edildiğini iddia eden Can Ataklı hakkında soruşturma başlatıldı. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, elektriğe yüzde yirmi beş zam ihtimali değerlendiriliyor dedi. Mali'den gelen çöl tozları yarın ülkemize giriş yapacak. Hakkında yakalama kararı çıkarılan Şişli Belediye Başkan Yardımcısı Ebru Özdemir, avukatıyla birlikte emniyete gitti. Özdemir gözaltına alındı. İ B B Başkan Vekili C H P'li Nuri Aslan seçildi. A B D Başkanı Donald Trump, "Türkiye harika bir ülke, lideri de iyi." dedi. X, Türkiye'de erişime engellenen yüz yirmi altı hesap için Anayasa Mahkemesi'ne başvuru yaptı. Akdeniz Üniversitesi Hastanesi'nde yangın çıktı. Hastalar tahliye ediliyor. Mustafa Varank ve AK Parti milletvekilleri T B M M'de verilen arada Espresso Lab'in Ankara'daki bir şubesine gitti. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, Espresso Lab'in Erzurum şubesinde gençlerle bir araya geldi. T F F Başkan Vekili Ceyhun Kazancı, Beşiktaş Galatasaray derbisinde yabancı hakem verilmemesi nedeniyle istifa etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, kuantum teknolojilerinde ülkemizin insan kaynağını ve araştırma altyapısını güçlendirecek Ulusal Kuantum Enstitüsü'nü kuracağız dedi. Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan, Ekrem İmamoğlu'na ilişkin soruşturmanın ilk üç gününde Merkez Bankası'nın yirmi beş milyar dolarlık satış yaptığını açıkladı. Almanya'da Sosyal Demokrat milletvekilleri Ekrem İmamoğlu'na destek için bir araya geldi. Mersin'de matbaa kurup sahte dolar basan üç kişi yakalandı. Piyasaya sürülmeye hazır yetmiş bin adet sahte yüz dolar ele geçirildi. Mardin'de trafo binasına giren şahıs, borç nedeniyle elektriği kesilen şantiyesine kaçak elektrik bağlantısı yaptı. Olay yerine gelen Dicle Elektrik Ekip Şefi, çıktığı elektrik direğinde akıma kapılarak ağır yaralandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, yakında A B D ziyareti olabilir dedi. Fransa'da akrobasi uçuşu yapan iki jet havada çarpıştı. İki pilot ve bir yolcu fırlatma koltuklarını kullanarak kazadan kurtuldu.